Ama iki tane sütun onları çok rahatsız etti. Bu sütunlar çıktı ve küresel takım eğer biz izin verirsek, kazılar devam ederse 120'den fazla sütun var. Kim bilir daha neler çıkacak ve bizim kurmuş olduğumuz 10 bin yıllık sistem tamamen çökecek.
Biri 43 numaralı sütun, diğeri hangisi?
Bir hayvan sütunu vardır, kabartması.
Kabartma. Bu mu?
Bu, evet. Bu sütunu yapmak şöyle bir bilgi gerektirir. Biz bugün böyle bir şey yapmaya kalkarsak lazerle yaparız. Bu adamların elinde lazer yok, kesin biliyoruz. Lazerle çalışılmamış. Bunu üç boyutlu olarak yapmışlar. Her tarafından görebiliyorsunuz bunu. Ve oyma olarak yapmışlar, yapıştırmamışlar. Yani bunu kazarak yapsalar daha kolayken bunu taşın içerisinde taşı kabararak böyle yapmışlar. Bu teknolojik olarak daha zor bir şey. Bu adam bu figürü bunun üzerine yapabilecek kabiliyette ve donanımdaysa bu adama mağara adamı diyemem.
İlkel insan palavra mı?
Palavra tabii. Tabii ki palavra.
Duyuyor musun?
Artık 10 bin yıllık tarihe bizi kitlemelerinden usandık. İnsanlar artık onların bize öğrettiği tarihi istemiyor.